Kasım-Comart Tokayev, New York'taki çalışma ziyareti kapsamında ABD Başkanı'nın Güney ve Orta Asya Özel Temsilcisi Sergio Gor ile bir araya geldi. Görüşmede özellikle ticari işbirliğinin geliştirilmesi konusuna odaklanıldı. Ülke önderi Kazakistan'ın Orta Asya'daki ABD için kilit ekonomik ortak olduğunu vurguladı. Devlet Başkanı, ABD Ticaret Bakanı Howard Latnick ile yatırım ve ekonomik ortaklık konularını ele aldı. Kazakistan'da oluşturulan yatırım dostu iklimin altını çizen Tokayev, ABD'li iş insanları için enerji, ulaşım ve lojistik, dijitalleşme ve tarım gibi birçok alanda geniş fırsatlar bulunduğunu kaydetti. Amerikan Başkanı ise ABD'nin Kazakistan ile ortak sanayi, ulaştırma, lojistik ve yatırım projelerinin geliştirilmesine olan ilgisini ifade etti.
Is the key relationship and to opportunity you have. We are thrilled that you've selected the opportunity for us to work together. And
İki ülke ekonomilerinin işbirliği ve güçlenme potansiyeli ticaret ilişkilerinin gelişmesi için temel teşkil ediyor. Özellikle kritik mineraller alanında ortak yatırımlar yapabiliriz. Kazakistan'ın lokomotif sektöründe Wabtec şirketini tercih etmiş olmasından memnuniyet duyuyoruz. Bu işbirliğimiz için sağlam bir temel oluşturuyor.
Wabtec and the locomotives, I think that is excellent and a great beginning and foundation for us to build together.
Ziyaret kapsamında Kazakistan ile Amerikan şirketi Wabtec arasında 4 milyar dolar aşan anlaşmalar imzalandı. Bu çerçevede Kazakistan'da iyileştirilmiş teknik özelliklere sahip 300 adet yük lokomotifi üretilecek ve servis hizmetleri sağlanacak. Dünyanın önde gelen ulaşım teknolojileri şirketi olan Wabtec 2009 yılından bu yana Kazakistan'da faaliyet gösteriyor. Astana'da kurulan Wabtec Kazakistan Lokomotif Montaj Fabrikası başarıyla faaliyet gösteriyor. Geçen yıl Temmuz ayında ise şirket ülkede bir teknoloji ve mühendislik merkezi açtı. Devlet Başkanı ayrıca ABD Ticaret Odası Başkanı ve CEO'su Suzanne Clark ile bir görüşme gerçekleştirdi. Tokayev, Amerikan Ticaret ve Yatırım Heyeti'nin Kazakistan ziyaretinin sonuçlarını memnuniyetle karşıladığını belirtti. Kazakistan'ın hem ABD hükümeti hem de Amerikan iş çevreleriyle işbirliği kurmaya kararlı olduğunu vurguladı. Suzanne Clark ise Kazakistan ile ABD arasında ekonomik işbirliğinin genişletilmesi için güçlü bir potansiyel bulunduğunu teyit etti.